Said bin Yezid el Basri şöyle demiştir: Enes b. Malik'e sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabılarıyla namaz kılar mıydı? O da evet dedi. Bu hadis, cami dışında kılınan namazlarla ilgili önemli bir kolaylık ve sünneti gösterir. Hadisten çıkarılacak dersler. Asıl olan caiz olmasıdır. Temiz olan ayakkabıyla namaz kılmak, İslam dininin doğasında var olan bir kolaylık ve Hz. Peygamber'in sünnetidir. Bu hadisin bize sağladığı pratik avantajları. Soğuk ve kirli zeminlerde, özellikle soğuk, ıslak, kirli veya böcek bulunma ihtimali olan toprak, çimen gibi yerlerde namaz kılarken ayakkabılar bir koruma sağlar ve namazın huşu içinde kılınmasına yardımcı olur. Seyahat ve kampta, yolculuk, piknik veya kamp gibi durumlarda sürekli ayakkabı çıkarıp giymek zor olabilir. Temiz ayakkabı ile kılmak büyük bir pratiklik sağlar. Vakit kaybını önler. Acil durumlarda veya vaktin dar olduğu zamanlarda ayakkabının temizlik kontrolünü yapıp namaza başlamak daha hızlıdır. Bu kolaylığın tek şartı ayakkabının temiz olması, yani görünür bir pislik, necaset bulunmamasıdır. Ayakkabının temiz olduğunu kontrol etmek bu nedenle önemlidir.